Bu videomuzda ACH580 serisi sürücüde sabit hızda çalıştırma işlemi nasıl yapılıyor buna bakacağız. Bakın sol üst köşede cihazımız otomatik modda, yani klemenslerden kontrol modunda. Menü ayarlarına giriyoruz. Buradan parametreler bölümüne giriş yapacağız. Tam listeye giriş yapıyoruz. 20 nolu parametre grubuna giriş yapacağız. Başlatma, durdurma, yön bölümüne girdik. 20.01'den çalışma şeklini belirliyoruz. Biz bir input kaynağından başlat olarak seçiyoruz. IN1 başlat. Bu input kaynağını da 20.03'ten istediğimiz bir input belirleyebiliriz. Şu anda DI1 olarak ayarlayacağız. Şu anki amacımız digital input 1'den start verip sabit hızda çalıştırmak. Herhangi bir analog referansa gerek kalmadan sadece sabit hızda çalıştırmak. 28 nolu gruptan 28-22 sabit frekans 1 seçimi, bir dijital input belirleyeceğiz buradan. Start input'umuza aynı zamanda sabit hız input olarak tanımlama yaptık. 28-23'te ikinci kaynağı seçmiyoruz. 28-24'te üçüncü kaynağı seçmiyoruz. 28-25'te de dördüncü kaynağı seçmiyoruz. Her zaman kapalı olarak ayarlı. 28-26'dan da dönüş yapacak hızımızı değerini ayarlayacağız. Sabit hızımızın değerini. Örneğin 40 Hz olarak ayarlıyoruz. Kaydet dedik. Şu anda ayarımız tamam. Digital input 1'den start alacak. Aynı input'a sabit hız seçimi yaptık ve 40 Hz olarak ayarladık. Start vereceğiz. Start verdik ve şu an sağ üst köşede bakın 40 Hz olarak gözüküyor. Çıkış frekansımız da 40'a geldi. Motorumuz dönüyor. Stop yaptığımızda input 1 kesildiğinde de durma işlemi gerçekleşecektir. Bu şekilde sabit hız işlemi yapabiliriz.